Sevgili seyirciler, Taksim Gezi Parkı'nda bu akşam yapılması planlanan konsere tepki yağdı. Yurttaşlar Sezen Aksu, Sertab Erener, Zülfü Livaneli gibi isimlerin yapacağı konseri polis müdahaleleri ve ölümler hala devam ederken konser yapılması yanlış diye yorumladı. Tepkiler sonrası Sezen Aksu ve Sertab Erener'in de aralarında bulunduğu dört isim konserden çekildiğini açıkladı.
Yerde e, insanlar can çekişirken burada konser olmaz.
Bilsinler ki Gezi Parkı'nda kimse öyle bir konser istemiyor.
Yurttaşlar Taksim Gezi Parkı'nda yapılması planlanan konsere böyle tepki gösterdi. Sezen Aksu, Zülfü Livaneli, Sertab Erener, Can Bonomo, Demir Demirkan gibi birbirinden ünlü birçok isim bugün saat on dokuzda İstiklal Caddesi'nden yürüyerek Gezi Parkı'nda büyük bir konser yapmayı planlıyordu. İşte bu konser polisin sert müdahaleleri ve eylemlerde gerçekleşen ölümler nedeniyle Taksim direnişçilerinden tepki gördü.
Sabah sekizde başladılar, hiç rahatsız olmadık. Şimdi buraya böyle dev gibi hoparlörleri getirip bangır bangır müzik yapılmanın alemi yok. Çünkü e, bir tarafımızda yas tutuyor biliyorsunuz. Yani dayak yedik, ölenler oldu. Bence çok gereksiz bir şey.
Yani şu an için gerekli olmadığını düşünüyorum. Daha vakti var diye düşünmekteyim.
Ankara gaz yerken veya ne bileyim Rize'de A K P'liler işte T G B'yi çevirebilirken veya başka yerlerde Dersim'de efendim söyleyeyim aklıma gelmeyen diğer şehirlerde çatışma devam ederken veya olasılığı dahi varken valilikten en ufak bir geri adım atılmamışken burada konser yerine o insanların toplu halde buraya gelip buradaki insanlarla resim çekmesi, sosyal medyada dağıttırması veya işte biz de burada sizinle dayanışıyoruz demeleri, bir iki güzel söz söyleyip ne bileyim imkanlarını seferber edip burada çadır kurmaları çok çok daha güzel bir sinyal verir.
Bütün Türkiye'de bu şenlik havası sürerse konser gayet mantıklı ama bir yerlerde e, insanlar can çekişirken burada konser olmaz.
Polisin baskısı, e, karşılıklı olarak hani hem bu taraftaki provokatörler olsun hem polisin baskısı olsun, bunlar istemediğimiz şeyler. Yani mümkün olduğunca bunların bitmesi ve tüm Türkiye genelinde şenlik havasında bu eylemlerin devam etmesini isteriz.
Konsere sosyal paylaşım tepki yağdı. Gezi Parkı konserine hayır başlığıyla açılan sayfa listelerde kısa zamanda ilk sıralara yükseldi. Tepkilerin ardından Sezen Aksu, Sertab Erener, Can Bonomo ve Demir Demirkan konserden çekildiğini açıkladı. Ardından konserin iptal edildiği duyuruldu.